Günümüzde hemen hepimizin ortak sorunu olan unutkanlık, özellikle ileri yaşın doğal bir sonucu olarak düşünülse de, aslında Alzheimer gibi son derece ciddi hastalığın ilk sinyallerinden biri olabiliyor. Alzheimer, altmış beş yaş üzerinde en sık görülen ve demansa neden olan, ilerleyici nörodejeneratif bir hastalıktır. Hafızayı, davranışı, düşünmeyi ve sosyal yetenekleri bozarak, kişinin günlük yaşam aktiviteleri ile sosyal özerkliğine engel olacak düzeyde bir bilişsel gerilemeye neden oluyor. Üstelik günümüzde yaygınlığı gün geçtikçe artıyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Ülkemizde net veriler olmasa da, altı yüz binin üzerinde Alzheimer hastası olduğu, bu sayının her geçen gün katlanarak arttığı ve tanı konulmamış çok sayıda hasta olduğu belirtiliyor. Uzmanlar, Alzheimer hastalığında erken tanı ve tedavinin son derece önemli olduğuna dikkat çekerek, günümüzde tam bir tedavisi olmasa da, erken tanı ve tedavi sayesinde Alzheimer'ın ilerleme hızı belirli bir süre durdurulabiliyor veya yavaşlatılabiliyor olduğunu belirtiyor. Beyin hücrelerinin zamanla ölümüne bağlı olarak hafıza kaybı, bunama, yani demans ve genel anlamda bilişsel fonksiyonların azalması şeklinde gelişen tıbbi durum, Alzheimer hastalığı olarak adlandırılır. Nörolojik bir hastalık olan Alzheimer, aynı zamanda en yaygın görülen demans türüdür. Alzheimer nedir? Alzheimer, yaygın görülen bir demans türü olup, beyin hücrelerinin yok olmasına neden olan ilerleyici bir nörolojik hastalıktır. Düşünce, hafıza ve davranış fonksiyonlarında azalmaya neden olan bu hastalıkta belirtiler, yaşla birlikte yavaş yavaş ortaya çıkar. Hastalığın ileri evrelere gelmesi yıllar sürebilir. İlerleyici bir hastalık olması nedeniyle, Alzheimer'da erken belirtiler genellikle son yaşanan olayların unutulması şeklinde görülürken, birkaç yıl içerisinde bireyler günlük aktivitelerini tek başlarına gerçekleştirmekte zorlanacak hale gelebilirler. Sosyal beceriler, davranışlar ve mantıklı düşünme yeteneği de zamanla olumsuz etkilenir. İleri evre Alzheimer hastaları çoğunlukla, bir kişiyle karşılıklı olarak sohbet edebilme yeteneğini kaybeder, kendilerine yöneltilen sorulara ve çevrelerinde gelişen olaylara yanıt vermekte güçlük çekmeye başlar. Hastalık çoğunlukla altmış beş yaş ve üzerindeki bireyleri etkilese de, daha genç başlangıçlı örneklerine de sıklıkla rastlanması nedeniyle, bir yaşlılık dönemi hastalığı olarak nitelendirilemez. yirmi yıl önceden sinyal veriyor. Alzheimer, beyinde anormal protein depolanması ve sinir hücre kaybı ile seyreden bir hastalıktır. Beyindeki değişiklikler, hastalığın bulgularının ortaya çıkmasından yirmi yıl önce başlıyor. Günümüzde Alzheimer tanısını kesinleştiren, objektif olarak ölçebilen, normal veya patolojik biyolojik süreçleri tanımlayan veya tedavi yanıtını değerlendirebilen biyoişaretleyiciler, yaygın olarak kullanılıyor.
Alzheimer belirtileri nelerdir? Alzheimer hastalığının belirtileri arasında bulunan unutkanlık, hastalığın başlangıç evresinde hafif düzeyde olsa da, zaman içinde kişi sohbet etmek gibi basit eylemleri dahi gerçekleştiremez hale gelir. Kişinin yaşam kalitesinin son derece düşmesine neden olan hastalık, zaman içinde kişiye bakım veren kişi ya da kişilerin de yaşamını olumsuz etkiler. Alzheimer belirtileri, hastalığın başlangıç, orta ve ileri dönemlerinde farklılıklar gösterir. Dönemsel olarak incelendiğinde, Alzheimer belirtileri şu şekilde sıralanabilir. Başlangıç dönemi Alzheimer belirtileri. Kafa karışıklığı. Olayları unutmak. Kişinin yolları karıştırması. Karar verememek. Sürekli aynı şeylerden bahsetmek. Kaygılı hissetmek. Ruh halinde yaşanan dalgalanmalar. Orta dönem Alzheimer belirtileri. Heyecanlı ve öfkeli davranışlar sergilemek. Halüsinasyon görmek. Aileden ve arkadaşlardan şüphe duymak. Konuşma güçlüğü. Saldırgan tutum. Yabancı mekanlara adapte olamamak. Hatırlanmayan olayların inkarı. Saplantılı hareketler. Zaman algısında karışıklık. Depresyon. İleri dönem Alzheimer belirtileri. Hastalığın son evresi olan ileri dönem Alzheimer belirtileri şu şekildedir. Konuşma kaybı. Kısa ve uzun süreli bellek problemleri. Yeme güçlüğü. Kilo kaybı. İdrar kaçırmak. Yardım almadan hareket edememek. Alzheimer nedenleri. Alzheimer hastalığına yol açtığı düşünülen etkenler şu şekilde sıralanabilir. İleri yaş. Bazı damar hastalıklarının varlığı. Geçmiş dönemde travmalara maruz kalmak. A P O dört taşıyıcısı olmak. Ailede Alzheimer varlığı. Geçmişte yaşanan depresyon. Uyku düzeni bozukluğu. Fiziksel aktivite azlığı. Obezite. Yetersiz ve dengesiz beslenmek. Sigara kullanımı. Alzheimer hastalığına iyi gelen besinler. Yeşil çay. Flavonoid içeren yeşil çay, hafızayı güçlendirme etkisine sahiptir. Zihinsel gelişimi destekleyeceği için, beyin hücreleri korunur ve yaşlılık döneminde Alzheimer riski ortadan kalkar. Yeşil çayı gün içinde iki fincan ölçüde tüketerek, sağlığınıza dikkat edebilirsiniz. Köri. Körinin içinde kurkumin maddesi bulunur. Bu madde ise vücudun ihtiyaç duyduğu antioksidanlara sahiptir. Zerdeçal karışımından oluşan köri baharatını yemeklere ekleyerek, beyin hücrelerinin hasar görmesini engelleyebilirsiniz.
Limon. Limon, yüksek oranda C vitamini içerir. Bu sayede, antioksidan etkisini beyin hücreleri için de gösterir. Beyin damarlarında zararlı maddelerin birikmesini önleyen limon, birçok alanda kullanılabilir. İçeceklerde, salata sosunda ve içme suyunda limon tüketip, genel vücut sağlığınızı koruyabilirsiniz. Yaban mersini. Hafızayı güçlendirmek için tercih edilen yaban mersini, Alzheimer riskini de önleyecek kadar faydalıdır. Antioksidan maddeleri yapısında bulunduran yaban mersini, C vitamini de içererek tam bir beyin koruyucusudur. Balık ve deniz ürünleri. Uzmanların tavsiyelerinde sıkça vurgulanan bir besin de deniz ürünleridir. Deniz ürünlerini tüketen kişilerin, hafıza problemi ve Alzheimer riski en aza inmektedir. Sağlıklı bir beyin hücresi sistemi için, haftada iki defa balık tüketmeniz önerilmektedir. Avokado. Cilde ve saçlara iyi gelmesiyle bilinen avokado, sinir hücrelerini koruyan bir özelliğe de sahiptir. E vitaminlerini içeren bu faydalı meyve, beyin hücrelerinin gelişimini desteklemektedir. Badem. Sağlıklı ara öğünlerin tercihi badem, beyin hücrelerini koruyup Alzheimer hastalığını sizden uzak tutar. Bademde bulunan E vitaminleri, dikkat dağınıklığı ve unutkanlığı iyileştirecek kadar etkilidir. Ispanak. Demir eksikliğinin bitkisel tedavisi ıspanak, zihinsel gelişimi destekleyen ve beyin sağlığını iyi şekilde koruyan bir sebzedir aynı zamanda. Beyin fonksiyonlarının daha iyi çalışması için, vücudun kan değerini ideal dengeye getirir ve sizi birçok hastalıktan korur. Adaçayı. Alzheimer hastalığını önlemek için bitki çayı içmek istediğinizde, adaçayı tüm şifalarıyla sizi koruyacak. Reyhan. Kendine has bir kokusu ve aroması olan reyhan, çevreye verdiği koku ile sinir hücrelerini uyarır. Uyarıcı etkiye sahip olan bu bitki, beyin hücrelerini de kontrol ediyor. Havuç suyu. Alzheimer hastalığı için günlük beslenmenize havuç suyu eklerseniz, büyük oranda önlem alabilirsiniz. Papaz eriği. Uzmanlar tarafından Alzheimer için önerilen papaz eriği, hücre hasarını önler ve zihinsel gelişimi destekler. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.